Ayvalı, ne diyorsunuz?
Şimdi Başak Hanım, bayramlaşmak için veya aynı masada oturmak için en azından asgari e, müştereklerde buluşmak gerekir. Asgari nezaket de gerekir. Şimdi Cumhurbaşkanımız e, işte devletin lideri olarak, bu milletin lideri olarak, Cumhurbaşkanı olarak yüzde elli iki ile seçilmiş birisi. Külliyede milletin malı. E gelin hep beraber e, külliyede buluşalım, ben sizi misafir edeyim milletin evinde dese. E, Kemal Kılıçdaroğlu oraya kaçak saray diyor. Sen de gayrimeşru bir lidersin diyor. Ne Akşener ne de Sayın Kılıçdaroğlu düne kadarki söylemlerinde işte Suriye'deki Esed rejimine Suriye'nin devlet başkanı diyorlardı. Burada Türkiye'de yirmi beş yıldır girdiği bütün seçimleri kazanmış Sayın Erdoğan'a ki yüzde elli iki ile seçilmiş, e, katılım oranı da yüzde doksan olan bir ülkede Sayın Erdoğan'a saray rejimi diyorlar. Seni oradan indireceğiz diyorlar. İllegalsin diyorlar, gayrimeşrusun diyorlar. Diktatörsün diyorlar. E şimdi tamam aynı masaya oturalım da e sen daha asgari nezaketi sağlayamamışsın demokratik olarak. Vatandaşın hukuki olarak, demokratik olarak ortaya koyduğu zemini parçalamışsın, yıkmışsın. E şimdi ben bunun samimiyetine nasıl inanacağım?
Emre Bey, Emre Bey.
Sen bir.
Peki onla, onlara da onlara da uygun bir dil kullanılmadığı anlar olmuyor mu?
Sen önce şunu dersin.
Yani onlara da kırıldığı, döküldüğü anlar olmuyor mu?
Uygun bir, bakın, uygun bir dil kullanın elbette siyasi münazaralarda, atışmalarda yer yer yükselmeler, sertleşmeler olmuştur. Ama hiçbir zaman biz e, ne İYİ Parti'yi ne de Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu anlamda gayrimeşru görecek bir çıkışta bulunmadık. Onlara diktatör demedik. Ama onlar devamlı bizi antidemokratik söylemlerle hedef aldılar. E şimdi kaçak saray demeyi bıraksın, diktatör demeyi bıraksın. Herhangi bir darbe çağrısında da bulunmasın. Demokratik zeminde buluşalım. Madem bu kadar görüşmeye meraklılar, e, Cumhurbaşkanımızdan zaten randevu alan Sayın Ekrem İmamoğlu gitti. Muharrem İnce gitti. Sayın Kılıçdaroğlu da desin ki işte Akşener'in çağrısı çok değerli. E, bu işin liderliğini külliye yapsın. Biz gelelim Sayın Cumhurbaşkanımıza fikirlerimizi anlatalım veya o bizi toplasın. Bunu diyebilirler mi? Hayır. Buradan yeni bir siyasi gündem üretme. İşte nerede buluşacağız? O olacak, bu olacak. Türkiye zaten birçok şeyle mücadele ediyor. Bir de böyle boş e, magazinsel olaylarla vakit kaybı söz konusu olamaz. Zaten ilkesel olarak da işte az önce bahsettiğim açmazlar söz konusu. Şimdi